10.000 takipçi olana kadar günümü vlogluyorum. Gün 11.
Şimdi burada hazırlanmaya başlıyoruz yine. Çocuklar, ben hiç 11 gün boyunca vlog çekebileceğimi düşünmezdim, biliyor musunuz? Burada otobüs bekliyoruz ki Bakırköy'e gidelim. Bu arada beni takip etmeyi, abone olmayı, beğenmeyi falan unutmayın. Burada otobüse gidiyoruz. Bir şey söyleyeceğim. Bu otobüs koltukları kime göre ayarlanıyor? Gerçekten. Zaten sıcak. Ya anlamıyorum, asla sığmıyoruz. Neyse, burada yürüyoruz ve bir şeyler içmeye gidiyoruz ilk önce. Sonra yemek yemeye gidiyoruz. Begüm de geldi bu sırada bu arada. Sonra tekrar bir şeyler içmeye gidiyoruz. <laughs> Ve eve dönüyorum ben. Aslında pardon, eve dönmüyorum. Nereye dönüyorum? Eve dönebilir miyim sizce? Tabii ki de ablamın yanına gideceğim. Yani başka bir açıklaması olamaz. Günüm böyle bitemez. Bir okey oynuyoruz. Daha sonrasında eve dönüyoruz gerçekten ama arkadaşlar taksi o kadar hızlı sürüyor ki kamerayı tutamıyorum yani. Sonra eve geliyorum. Ve bugünlük de bu kadar. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.